Selamun aleyküm. Ben Serkan. Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün New Holland'ın süper dümenleme sistemine sahip T4.90B modelin incelemesini yapacağız. Haydi gelin videomuza başlayalım. Bu traktörün tasarımı yeni tasarım. Bu görmüş olduğunuz üzerindeki tasarım yeni tasarım. Süper dümenleme sistemi var dedik. O ne arkadaşlar? Hemen şuradan göstereyim bakın. Belden kırma gibi. Yarı, yani tam belden kırma olmuyor tabi bunlar da. Bu ne işe yarıyor? Bu manevrasını arttırıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani normal düz bir 4 çekere göre bunun manevrası daha iyi. Şimdi kısaca teknik özelliklerinden bir bahsedelim. Traktörümüz 4 silindirli 86 beygir gücünde. Common rail enjeksiyon sistemi var. Turbo intercooler mevcut. Daha sonra bu traktörün toplam boş yüksüz ağırlığı, yani şu önündeki ve arka janttaki ağırlıklar takılı olmadan 2950 kilogram. Traktörün iki tip kuyruk mili devri var. 540, 540 ekonomi. Arka hidrolik kaldırma kapasitesine bakalım. Şöyle aklımıza geldiği detayları tek tek anlatmaya çalışalım. Traktörün arka hidrolik kaldırma kapasitesi 2800 kilogram. Yani 3000 kilograma yakın, neredeyse kendi ağırlığıyla aynı. Daha sonra traktörün 12 ileri 12'de geri vites var. Üzerindeki vitesi 12 ileri 12 geri. Depo burada, yakıt deposu üzerine basılarak çıkılıyor. 70 litre yakıt kapasitesine sahip. Şimdi şöyle yakından detaylara bir bakalım. Ya branda eklemişler. Normalde bunda branda takılı değil arkadaşlar. Şöyle içerisini göstereyim. Gördüğümüz detaylara bir bakalım. Depoda koruma var. Metal altında şu şekilde devam ediyor. Lastik ebatlarına, ağırlıklarına bakalım. Şimdi önde 30 kilogramdan 6 adet ön ağırlığı var. 280, 70, 18 ön lastik ebatı. Alt açıklığı bir tık düşük arkadaşlar. Yani bu 90-86 beygirlik traktöre göre bir tık daha şurası, şu kısım biraz alçaklığı düşürttürüyor arkadaşlar. Bundan dolayı, ama bu şey galiba traktörün ön tarafı bir yere inip çıktığında burada da bir esneme yapması için şu özellik. Arka lastik ebadına bir bakalım. Bu da 380 70 28 lastik ebatı. 2 tane 50 kilogramdan ağırlık takılı üzerinde. Şimdi arkadaşlar arka tarafa geldiğimiz zaman gayet sağlam bir arka düzen bizi bekliyor. Şimdi bakın burada detaylardan belli oluyor. İşte bu yan kolların demirinin kalınlığı olsun, işte şuradaki bağlantı noktaları olsun. Nokta ayarlanır yan gergi kolu. Ondan sonra 2 adet ayarlanır kollar var. Yine yardımcı ek pistonlar kalın bir şekilde burada yer verilmiş.
Burada yine bağlantı noktaları, hassasiyeti büyük bir ihtimal evet aşağıdan alıyor, şuradan alıyor. Mekanik bir orta kol var, pistonlu değil. 4 adet de hidrolik valve çıkışı var. Bunu 6 olsaydı tadından yenmezdi. Burada 4 verilmiş arkadaşlar. Çünkü buraya bir hidrolik orta kol taktığımız zaman ikisi gidiyor. Bize geriye 2 tane kalıyor. Başka bakmaya devam ettiğimizde pehlivan çeki var. Normal çeki ama arka düzen sağlam arkadaşlar. Bir de lastikleri Kli bir marka. Onu söylemediysek. Farlar bu şekilde gömme tasarım. Yani kolay kolay kırılmaz. İşte arka aydınlatma lambası burada. Şu plakalık, bu plakalık yatıyor galiba arkadaşlar. Çünkü yatmazsa bu ağaç dallarına takılabilir. Taşıma çantası da burada. Şimdi yavaştan içerisine geçelim. Bir de içerisinden bakalım. Bunda süper dümenleme sistemi olduğundan dolayı yani sıra sonlarında dönüşlerinde normal bir 4 çekere göre daha fazla dönüş çapı var. Bu özelliğin olması iyi. Zaten bu T4.90B modelinde var bu özellik. Mesela şurada 110'luğu var. Bunda öyle bir özellik yok. Şimdi çıkalım. Depo burada dedik. Deponun üzerine basarak iç hacmine bir bakalım. Brandamız var dedik. Bu brandayı takmışlar arkadaşlar. Normalde branda üzerinde gelmiyor. Şimdi baktığım zaman debriyaj, frenin, gazın konumu gayet güzel. İleri geri mekik kolu burada. Yumuşak. Debriyaja basmadan da kolay bir şekilde geçebiliyor. Şimdi şunlar ekranla alakalı tuşlar arkadaşlar. Sağ tarafa doğru baktığımız zaman burada akü şaftler kesicisi tuş halinde verilmiş. Bunlar yine uzun far kısa far. Göstergemiz bu şekilde. Ortada bir dijital gösterge var. Yine şurada analog devir göstergesi, yakıt göstergesi ve hararet göstergesi. Bunlar uyarı ikaz lambası. Bunları biliyorsunuz zaten arkadaşlar ama ben yine de söyleme gereği buluyorum bilmeyen arkadaşlar için. Burası diferansiyel kilidi tuş halinde verilmiş. Dörtlü flaşör ve dört çeker tuşu. Bunlar yine elektro hidrolik olarak verilmiş. Burada eleştireceğim tek nokta şunu arkadaşlar, şu sinyal ve uzun işte kornayı falan kullandığımız buton, bunun yeri biraz ters kalıyor. Şu şekilde çıkıntılı olsa daha ele yatkın olur. Bu tarafa bakmaya devam ettiğimizde başka bir detay. Şurada kontak var. Burada aşağıda kalmış. Bu kuyruk mili açıp kapadığımız yer arkadaşlar. Sağ tarafa bakmaya devam edelim. Şimdi ileri geri mekik kolumuz burada. 3 kademe vites seçeneği burada. İşte yavaş, takviye, seri vitesi. Sürüngen opsiyon olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Vitesimiz burada. Vites geçişinde bir kontrol ediyorum. Bu arada debriyaja bastım. Şimdi biraz vites uzun kalıyor arkadaşlar. Yani biraz ileride kalıyor. Şu ayarda olsa daha iyi olacak elimizin altında ama sıkıntı değil.
Şimdi ben vitesin de yerlerini bilmiyorum. Biraz yabancılık çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde 1, onun gerisi 2. Şöyle boşa alıp ileri ittiğimizde 3, onun devamı 4. Dediğim gibi vites konusunda biraz ileride kalmış. Bunlar hidrolik valfleri yönlendirdiğimiz kollar. Burada bir giriş yeri var. Bu bakalım çakmaklık gibi bir giriş. Onu tam bilemedim. El gazımız burada. Elektronik. Yine bunlar devir hafızası. İki tane buradan alabiliyoruz. Liftomatik, elektro hidrolik tuş halinde. Güzel mandallı bir sistem değil. Bu da tepe lambası. Şunlar yine yan çeki kollarını, pozisyon kollarını indirip kaldırdığımız yer. Buranın kullanımı rahat arkadaşlar, geniş. Şöyle bakmaya devam edelim. Koltuğun ayar yerleri var. Buradan ayarlayabiliyoruz. Şurada 2-3 tane ayarı var. Yine sol tarafa doğru geldiğimiz zaman burada yazmıyor ama burası arkadaşlar kuyruk mili devrini ayarladığımız mandal. İşte 540 540 ekonomi. En arkası şurası tekerlekten tahrik aldığı yer. Burada USB giriş yeri var. 2 adet, bu güzel olmuş arkadaşlar. Telefonu şarj etmek istediğimizde el frenimiz hemen burada. Şimdi içeriye geçerken tutamaç hem sol tarafta hem de sağ tarafta var arkadaşlar. Daha sonra baktığımız zaman bir adet Rops demiri var. Aynalar üzerinde, tepe lambası orada. Şimdi şu çantanın yerini beğenmedim arkadaşlar. Taşıma çantasının yerini beğenmedim. Bu bahçede sıkıntı yapabilir. Direkt takılır buraya. Bunu farklı bir yerde olsa daha iyi olurdu. Başka eklemek istediğimiz bir şey var mı? Detaylara bir bakalım. İç hacmi geniş arkadaşlar. İnerken binerken bu özellikle sol taraftan bir sıkıntı yapacak şekilde değil. Ama da işte direksiyonu döndüren piston burada arkadaşlar. Evet. Genel olarak söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Aklımıza gelen detayları anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu şekildeydi. Aklıma gelen detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.